Vallahi kızımızın şöhreti oldukça büyük Yiğit Bey. Sicilini okudum, duydunuz. On günde bir zaten bizim misafirimiz olur. Hiç arayı açmaz. Kamu malına zarar verme, hakaret, kavgaya karışma.
Tamam, tamam. Bu kadarı kafi.
Yiğit Bey, biz sizi iyi tanırız. Ne yalan söyleyeyim, arkadaşlar Yiğit Kozan'ın kardeşi olduğunu söyleyince ben soyadı benzerliğinden karıştırdıklarını düşündüm ve onlara fırça bile çekmiştim. Ama siz diyorsunuz ki kardeşimdir.
Evet. Kardeşimmiş.
Tutanaklar önünde. Bu defa kavgayı şansınızı o başlatmamış. Zaten siz de yaraların hastane masraflarını karşıladınız. Adamların durumu ondan da beter. Ama şikayetçi olmadılar.
Peki öyleyse ben kardeşimi alıp artık gideyim, olur mu?
Tabii tabii. Hemen alın. O da sizin yanınızda artık bize kendini özlettirir. İnşallah.
İnşallah. Peki, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin. Ya bu sizin devamlı müşteriniz var ya, Yağmur Kozan, ufak tefek bir kız hani.
Ha, ne oldu yani? Beni getirdiniz de ne oldu buraya? Bir çayınızı içtik gidiyoruz işte. Hayır ben sıkıldım çayınızı içmekten. Siz benden sıkılmadınız ya. Senin ne işin var burada?
E canım belki çay içmek istemiştir. Spor olsun diye gelmedik herhalde buraya.
Senin niye geldiğin beni hiç bağlamaz.
Beni bağladı ama. İlginç hobilerin varmış senin. Karakolun bayağı müdavimiymişsin sen.
Benim hobilerim de seni bağlamaz.
Ona ben karar vereyim istersen.
İstemem.
Ne yapıyorsun sen? Ha? Saatten haberin var mı senin? Bu saatte buradan otobüs mü geçer? Şimdi ne yapıyorsun?
Otostop çekiyorum, kör müsün?
Gel buraya, sen ne yapıyorsun? Devam et. Hadi devam et.
Ne yapıyorsun lan sen?
Lan. Hayatını kurtarıyorum seni. Kör müsün?
Yürü git, dellendirme beni be.
Oo, benim seninle işim var ya. Şuraya bak, şu tipe bak, şu ağza bak. Bunların hepsini düzeltmek lazım. Benim vallahi seninle çok işim var ha. Senin kaporta çürüye çıkmış. Benim seni rot balansa sokup ayarlarını düzeltmem lazım.
<laughs> Sen kendi tipine bak be. Çok işi varmışmış. Ya oğlum komik misin sen?
Ben senin oğlun falan değilim. Abinim, abi, abi.
Abim abim yok benim. Ha, belli ki o adam sarmış seni başıma.
Ama yani şaşırdım doğrusu. Koskoca Yiğit Kozan işini gücünü bırakmış, sosyetik kokoş prens oyuncak arabalarını bırakmış, kalkmış katil adamın gayrimeşru kızını aramaya gelmiş.
Gayrimeşru falan değilsin sen. Adam sana soyadını vermiş.
Allah razı olsun. Haberim yoktu. Ya ben seninle niye konuşuyorum ki zaten? Ya kimsin sen? Abiymiş. Bana bak, sana ödev. Eve git, aynanın karşısına geç. Benim abim mabim yok. Bunu ezberle, tamam mı? Git o adama da kendine baba zanneden o adama da de ki benim babam da yok.
Artık yok zaten. Öldü. Bugün mezara gömdük onu. Şey... Sen şey... Şey mi yapıyorsun? A- ağlıyor musun Yağmur? Ha? Bak. Bak ben bu kadar yakın olduğunuzu bilmiyordum. Ben zaten hiçbir şey bilmiyorum ki. Ben sen kimsin daha onu bilmiyorum. Sadece bir kardeşim olduğunu söyledi bana, o kadar. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Ve senin kimsesiz olduğunu biliyorum. Ve o yüzden de abin olarak seni eve...
Kimsesizse mezik değilim herhalde. Sen beni ne sandın ya? Sen sokaktan kedi mi aldığını zannediyorsun dingil?
Ya hadi eve.
Ya bırak!
Gel bakayım sen buraya.
Ya bıraksana ya! Ya bıraksana ya, manyak mısın sen?
Evet manyağım.
Ya bıraksana ya!
Kedi götürüyorum.
Ya bıraksana ya!
Mert bayılır kedilere.
Ya bırak!
Tamam, sakin ol.
Ya deli!
Karakolun önündeyiz kuzum benim.
Bıraksana!
Bütün polis abilerim de seni tanıyor.
Adam kaçırıyorlar! Polis amca! Ya, ya bıraksana be!
Ne polis amcası be? Bütün polisler tanıyor zaten seni. Heh, takalım şunu da şöyle.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ha. Ha. Nur'a da aynısını yapmıştım. Hoppa. Tak bakayım. Kuduz kedi, kuduz. Bir sakin ol, şu kemerini tak. Seni birleştirelim.
Ya bıraksana ya!